Bu kukla ayakkabıyla bir de basabilsek? Çekiyor mu? Başla! <laughs> Diklede kara kola giderim Fark etmez cezamızı yiyelim Topaş kaç ölmez bunu bilelim Rap söylemeye devam ettikçe Yapacağız biz topaş şarkısı Her gün yanlıyoruz sokaklarda Olabı lastikte yanlış mı? Asfaltı almadı, ekstos patladı Ve volüm yüz açtı eski satı Bu ritim farklı, melodu canlı Dinleyenler alacaktır tadını Her yiğidin arzuları Hadi patla birader Her şey kaputun altında Olmasak da biz milyarder Fakir deyip geçme Üzülürsün bak çok zoruna gider Bu makine elime harbi yer Tüm virajlara yanmayarak girer Gözümüz yükseklerde olsaydı En az onlarımız kesik olmazdı Millet takar koluna maykasını Biz inletiriz tüm sokakları Vareks abartı ve damarık oldu Meşhurdur paşam bu eksozları Mecnun bir Kızın hiç sever miydi deli Leyla'yı Asfalta sıfır neşemiz tam takır Plaka yirmi dağla yıra Cepte mangır şeklimiz ağır Güşen diyor ki bangır bangır Rufa şaşırtır her rengi açtır O yüzden diyemezsin ki hayır Tarzı farklıdır sen kandırır Parlak caddarla çok alımlıdır Hayat bir sinema bizimki yan yan Sizinki sadece kısa bir frekman Yandı şansım olduk bu pişman Sabırlı olmalı ilacımız zaman Bak arkasından sanki bir yılan Nasıl da gidiyor öyle aralarda Kalan plan haber bültenine çıkacağız mayan Herkes ödeniyor kimse çözemiyor Lan yengeç bile yan yan gidiyor Çıkalım otobana yapalım düello Stas verilsin yer ero ya merro Hayat bir senaryo pedalda yanmıyor Bak oldu her yer sanki Tokyo Çok komiksiniz abi banyaço Yak gitsin aracı verelim hiçbir Hadi bas gaza bas tebriyaja Havalarda sıcak kaynıyor manita Kofaşçı kızlar adı eskalla Aracın yürüyeni çok iyidir usta Nerede tabela ne oldu ay yolu Araban al şunu vidala bu kaç beygir gidiyor dört nala Yarış bitseydi hayırlısıyla Aklını mı aldı? Söyle kardeş bu neyin kafası yok mu dev nasıl? Doğan ve Şahin'in çoktur hastası Bilmeyen yoktur ulus parası Bundan iyisi şanlı kayısı Yıkayalım tofaş parlasın her yanı Şurası burası daha fazlası Bir cadde bastı yapalım mı acılı?